Kadro görüyoruz Okan Buruk'tan. Ümraniyespor da bu arada. Hakem Melih Aldemir işaretini vermek üzere. İlk düdük geliyor ve Galatasaray karşılaşmaya başlayan taraf. Torreira. Torreira solda hareketlenen arkadaşlarını gördü. Şimdi Derrick Köhn güzel çevirdi. Yusuf'un vuruşu savunmadan döndü. İkinci pozisyon ve gol. Galatasaray Berkan'la golü buluyor. yedinci dakikada. Dakikada bir sıfır öne geçiyor Galatasaray bu golle. İşte izliyoruz. Burada Torreira'dan Kön'ü hareketlendiren güzel bir pas. Kön de iyi çevirmişti. Yusuf'un şutu, dönen top ve Berkan'ın tamamlayan vuruşu. Bu golle önde Galatasaray.
Torreira maçın ilk dakikalarında saha çok güzel bir yönlendirme yapmıştı. Burada yine benzer kalitede muazzam bir top.
Saha kenarında bir şeyler konuştu. Bardi Torreira'dan sıyrıldı. Bardi dört oyuncuyla geliyor Ümraniyespor. Sol tarafa doğru pas. Suku şimdi ceza sahasında. Suku vurdu ve beraberlik golü. Ümraniyespor beraberliği yakalıyor. on birinci dakikada Suku'yla. Çok hızlı gelişti atak. Ümraniyespor. İşte burada Bardi çok rahat sıyrılıyor Torreira'dan. Sol taraftaki boşluğa oynuyor ve Suku'nun vuruşuyla birbiri yakalıyor Ümraniyespor Galatasaray karşısında.
Burada da aslında işte Ümraniyespor'un yapması gereken şey merkezde kazanılan top. Torreira'nın bir hatası, sonra da alamadı da.
Cuesta, Torreira. Zaniolo'nun pası Ali Turap'la bir verkaç. Zaniolo, şimdi Berkan Kutlu. Berkan Zaniolo'yu gördü. Ceza sahası Zaniolo, Zaniolo, Zaniolo sekerek topu ağlara gidiyor. Nicolo Zaniolo Galatasaray ikinci golü buluyor Ümraniyespor karşısında. Berkan Zaniolo ortaklığı şut açısını buldu vuruşunda, savunmadan seken topu ağlarda.
Bu ikili bağlantıları gerçekten şu ana kadar iyi yapan e, bir Galatasaray izliyoruz. E, bundan bir on dakika önce Yusuf Sarı e, Torreira ile yapmıştı. Şimdi de Zaniolo topla beraber içeri girerken Berkan'a verdi. Koşuya devam etti. Berkan'dan güzel bir top ceza sahasına.
Kazımcan geldi. Kön ona oynayamadı ve kaptırdı.
Nelson, Lucas Torreira, Berkan, Yusuf, Kazımcan. Kazımcan, Yusuf hareketlendi. Kazımcan şut şansı, kaleci Cihan ve korner. Kazımcan işte böyle buluyor açıyı, sert bir şut. Cihan çeldi, köşe vuruşu. Sağ kanattan kullanıyor. Beni. Beni pası verdi Batuhan. İyi çevirdi tekte, ceza sahası içi şut, kaleci Jankat. Ümraniyespor'un beraberlik golüne yaklaştığı an. Batuhan burada çok iyi çevirmişti. Bardi'yi görmüştü. Onun vuruşunda Jankat topu kornere çeliyor.
E, Nelson ve Cuesta'ydı ve oyunu başlatmak oradan çok mümkün olmuyordu. Şimdi Abdülkerim'in varlığı sol stoperden bunu yapma imkanı veriyor.
Sara'nın pası Kön'ü geçti ama Kazımcan şimdi sol kanatta topla buluştu. Kazımcan'dan Kön'e, Derrick Köhn, Derrick Köhn karşı karşıya ve gol! Üçüncü golü buluyor Galatasaray Kön'le. Sonrasında onun çevirdiği top. İşte izliyoruz. Derrick Köhn burada rakibinden sıyrıldı. Mustafa'yı ekarte etti ve ardından da topu ağlara yolluyor. üç bir yaptı skoru Kön'ün golü.
Yani işte koridor kullanımı bu. Yani e, sol bek ve sol ön ikilisi böyleyse çizgiye atılan topta,
Abdülkerim riskli bir hareket, Kosoko topu aldı ve sonrasında da golü attı Kosoko. Abdülkerim'in bir anlık hatası, Kosoko farkı bire indiriyor. İzliyoruz. Burada riskli bir hareket Abdülkerim Bardakçı'dan, Kosoko baskısıyla topu kazandı ve sonrasında da golü attı.
yani burada dışıyla aslında direkt rakibine doğru e, bu topu sürmesi Abdülkerim Bardakçı'nın tecrübesi.
Beş oyuncu ceza sahası içinde, Sara'nın iyi ortası, kafa ve gol. Metehan dördüncü golüne imza atıyor Galatasaray'ın. Köşe vuru.
Yani Gabriel Sara'nın yalnız abi muhteşem kesmiş yine.
Gerçekten
Resmen bir muz orta.
müthiş kavis alıyor top ve Metehan da bu kafa vuruşuyla farkı bir kez daha ikiye çıkardı.
Ee, yani Sara bıraktığı yerden devam ediyor diyebiliriz. Geçtiğimiz sezon çok iyi tek top.
İyi tek top, Galatasaray yine atak geliştiriyor. Berat Luş. Sağda boşluk var, oraya doğru döndü. Şimdi Efe Akman, dört oyuncu hatta beşinci Sara'da geliyor Galatasaray'da. Efe yaptı ortayı, Efe. Sara'nın bu kafa vuruşu kalecinin üzerine.
Atılan top, Efe'ye atılan top da sonrasında iki oyuncunun çapraz koşularla ön direk.
Efe Akman. Sol tarafa doğru iyi bir pas Efe'den. Berat Luş, Galatasaray geliyor. Berat. Berat. Çekti sağına Berat. Şimdi pasını veriyor. Sara. Ada tekrar Gabriel Sara. Şık hareket Gabriel Sara, kaleci Übeyt. Derken Berat Luş'un şutu. Berat Luş yine çevirdi ve bir gol daha. Ada Yüzgeç bu kez golü atıyor. Beşinci gol.